Bu videonun da sonuna geldik. Biz çok keyifli bir gün geçirdik. Araç kendi aracım olduğu için ekstra bir hassasiyet gösterdim. Çok da güzel oldu. Yaklaşık 2 aydır çok bakımsız kalmıştı. Çok daha keyifli bineceğimi düşünüyorum. Umarım izlerken siz de keyif alırsınız. Videoyu beğenmeyi, bize destek olmayı unutmazsanız çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.